Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan şimdi herkese selam. Android telefonlarda virüs bulaştığı zaman ne yapmanız gerekir, nasıl temizleniyor onu sizlere paylaşacağım. Şu anda elimdeki Samsung A sıfır dört S virüs bulaşmış ve kendi kendine reklamlara geliyor. Evet, biz buna kökten bir çözüm yapacağız. Biz buna hard reset atacağız. Peki hard reset nedir, ne işe yarıyor onu paylaşacağım sizlerle. Hard reset bir format modelidir. Tuşlamalı yapılan bir işlemdir. Cihazınız yavaşsa hızlanır ve virüs bulaştıysa o virüsler de ancak bu şekilde silinir. Şarjın yüzde elli üzerinde olması gerekir. Batarya durumu zayıf ise şarja takarak işlem yapmanız gerekir. Evet, şu an telefonum şarjda olduğu için şarjı yüzde dört, orada sıkıntı olmuyor. Çünkü şarja takarak işlem yapacağım. Hard reset attığın zaman içinde ne varsa siliniyor. Bilgilerinizi yedeklemeniz lazım. Eğer yedeklemiyorsanız içinde ne varsa hepsi silinir. Başta söylemiş olalım. Ben hesabı kaldırayım kilitlemesin diye. Çünkü müşterinin telefonu olduğu için Gmail'ini, şifresini bilmediğim için Gmail'i kaldıracağım. Hesapları yönet diyorum. Hesabı kaldır diyorum. Evet, şu anda Gmail'i kaldırdığım için artık buna hard reset atabilirim. Telefonu kapalı duruma getiriyoruz. Açıkken hard reset atamıyoruz. Cihaz kapandıktan sonra power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak işlem yapacağız. Bu Android telefonların format modeli hepsi aynıdır. Bilginiz olsun. Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıp tutuyorsunuz. Home tuşu olan telefonlarda ise power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu sol üst tarafta oluyor. Ama burada home tuşu olmadığı için power tuşu ile ses artı tuşu aynı anda basılı tutacağız. Evet, sert basmanız gerekir. Şöyle gördüğünüz gibi parmaklarda izler oluşuyor. Ekrana yazı geldiği zaman ellerimizi serbest bırakmamız gerekir.
Söylemiş olduğum gibi Android bütün telefonlarda aynı sistemi yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Power tuşu ile ses artı tuşu. Reboot System Now'den power tuşuna basarsak yeniden başlatmış olursunuz. Ama siz kısma tuşları kullanıyoruz. Şöyle Wipe Data Factory Reset diyoruz ve power tuşuyla onaylıyoruz. Şurada da gördüğünüz gibi iki tane seçenek çıkıyor. İptal çıkıyor. İptale basarsanız hiçbir şey silinmeden geri yapmış olursunuz. Ama siz kısma tuşları kullanırsanız fabrika verileri sıfırla diyoruz. Ve power tuşuyla onaylıyoruz. Şu anda hard reset atmış bulunmaktayız. Cihazınız yavaşsa hızlanıyor ve virüsler varsa hepsini bu şekilde siliyor. Bilginiz olsun. Şimdi Reboot System Now diyoruz. Yeniden başlat diyoruz. Şu anda cihazın açılmasını bekliyoruz. Çünkü formatı atıldı. Hard reset attık. Hard reset bu şekilde oluyor. Hard reset bir format modelidir. Tuşlamalı yapılan bir işlemdir. Yani ekranla hiçbir işiniz yok. Çünkü komutlar hep tuşlarla yapılmakta. Ha, bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Sizler sorun, bizler de en doğru şekilde sizleri yönlendirelim. Geç oldu, ayıp olacak sakın düşünmeyin. İstediğiniz saatte yazabilirsiniz. Videoyu izledikten sonra bir şey anlamadığınız zaman bizlere WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Canlı olarak arayabilirsiniz. beş yüz otuz dokuz dört yüz kırk üç sıfır beş yetmiş dört telefon numarası mı?